Şimdi çökertmede Fesleğen Koyu'nda denize sıfır ve bedava <laughs> olarak kaldık. Şimdi biz Ilgın Koyun'da kalmamaya karar verdik ve çökertmeye doğru devam ediyoruz. Haydi bakalım çökertmeye dönelim. Şimdi çökertmedeyiz. Bir trafik ve bir kaos dönememeden sonra Fesleğenbükü diye bir yere gidiyoruz. Orada neydi, Kaptan İbrahim miydi neydi? Oradaki bey amca kimse artık <laughs> bize burayı tarif etti. Bakalım güzel bir yer olacak mı? Yine bir keşif öncesinde miyiz acaba? <laughs> Yine daracık daracık yerlerden geçiyoruz. <laughs> Şurada solda çok güzel tiny house'lar yapmışlar. Denize doğru gidiyoruz. Fesleğenbükü. Çökertme Fesleğenbükü. Yani şimdi Fesleğenbükü'nde galiba çok güzel bir yer bulduk. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi valla 10 numara bir yere park ettik. Şu anda gösterdiğim yönde. Fesleğenbükü'ne, Fesleğenbükü sahil diye yazıyor zaten. Küçük bir tabelada. Biz geldik. Ne yapmışız? Tamam, yol kenarı, mol kenarı. <laughs> Ama denize sıfır bir alana.
Şimdilik koyduk. Şu ağacın da tenteyi falan açmadan şu ağacın olduğu yere şöyle bir masamızı falan kuralım. Deniz taşlık ama olsun. Bakalım neler yapacağız burada. Ve tabii ki yola çıktığımızdaki ilk ritüelimiz ne? Gittiğimiz, ulaştığımız yerde kahvaltı yapmak. Artık kaçta ulaşırsak, 2.30'da mı, 3'te mi, 4'te mi? Vallahi saat 3 oldu. Çökertmede neydi? Fesleğen koyu, Fesleğen büküne geldik. Yine ne yaptık? Soframızı kurduk. Süsümüzü püsümüzü yaptık. Şimdi en nihayet artık <laughs> kahvaltı mı, öğlen <laughs> yemeği mi belli değil vallahi. <laughs> Şöyle bir bakalım neler yaptık. Ve denizin sesini duyuyorsunuz. La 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 la. Şöyle bir yerdeyiz. Tenteyi açmadan püfür püfür soframızı hazırladık efendim. Çökertmenin içerisinde biraz dönerken mönerken bir böyle bir kaos oldu. O güzel olmamıştı. Biraz böyle sinir bozucuydu. Ama şu anda burada artık kendime diyorum ki sinirin minirin bozulmasın kızım, tamam işte. Her şey on numara. <laughs> Harika. Tekrar püfür püfür <laughs> bir ortamdan selamlar. Şimdi geldik buraya, yolun kenarına park ediverdik. Aman da ne güzel ne güzel durumu. Ancak ben şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Şimdi burada bir evin önündeyiz biz. Şimdi şöyle bir göstereceğim de. Şimdi denizin kenarında ama bir evin önündeyiz. Ev kapalı. Diğer evler de şöyle bir baktığımızda çoğunluk kapalı gibi görünüyor. Yani neyi söylemek istiyorum? Şimdi bu evde yaşayan birileri olsaydı biz geldik lönk diye onların evinin önüne koyduk. Hoş bir durum olmayacaktı. Ha, büyük ihtimalle de şikayet edeceklerdi. <laughs> <laughs> Ve jandarma gelecekti. Ha, şu anda da gelmeyeceklerin garantisi yok ama yani hani bu şikayetler bilmem neler filan böyle gelişiyor olabilir. Yani insanların evinin önüne koyarsanız onlar da sizi şikayet ederler. Ha, bizim şansımıza evde yaşayan kimse, yani şu anda bir yaşam görünmüyor. Dolayısıyla rahatlıkla buraya koyduk. Yani bu dikkat edilmesi gereken konulardan biri. Çökertmede bir kamping olaydı. Biz kampinge girecektik. Yani bazen öyle yorumlar da alıyorum çünkü ben. Hani kampingde kalmak lazım falan diye. Tabii ki kampingde kalmak lazım ama yoksa da ne yapacağız yani? <laughs> Öyle değil mi? Bizim karavanı bıraktığımız yerin biraz ilerisinde de boş bir beach var. <laughs> Vallahi boş, hazırlıklarımı devam ediyor. Aslında sezon da bitiyor. Belki gelecek yıla hazırlık yapıyorlardır. Böyle bir beach var. Bir şey sorayım. Böyle bir kafe bölümü var gibi. Orası aktif mi? Bir sorayım bakalım. Şimdi şöyle iskelenin ucuna doğru birazcık yürüyelim bakalım. Ruhumuz dinlensin. Şimdi yaya çökertmenin içerisine doğru, merkezine doğru bir yürüyelim dedik. Zaten 450 metre gibi bir şey veriyor. Çok yakın bir yer. Bu beach restoranda ki beyle sohbet ettik. Burada işte kafe, böyle kahveydi, şuydu buydu var. Arkada da restoranları varmış. Burası beach bölümü. Arkada da evler var dedi. İşte böyle. Şimdi karavandan bir 450 metre kadar hani çökertmenin içerisine diyelim yürüyoruz. Şöyle bir patika yoldan. İçerisi dediğim zaten orada restoranlar, pansiyonlar vesaire filan var. Yani yürüyerek de gidip hani bir takım illaki market vardır. Bir takım ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Ben hatta arkadaşıma şöyle bir şey diyordum. Hani uzaklığı bilmediğim için tabii araçla daha uzun bir yoldan geldik. Keşke katlanır bisiklet aldım elektrikli ama o servis için montajı bırakmıştım. Onlar da geri dönmediler. Ya keşke olaydı bisiklet demiştim ve firma aradı. Bodrum Motosiklet Dünyası bisikletiniz hazır diye. Ama artık çok geçti. <laughs> Dedim bakarız 10 gün 15 gün Allah ne verdiyse sonra gelip alacağız yani.
Şöyle restoranın içinden geçerek biraz önceki beach'teki bey dedi ki burası restoran, geçemez miyiz diye düşünmeyin. İçinden geçip gideceksiniz dedi. Biz de öyle yapıyoruz. Yalnız tabii vallahi çökertme tabii ki Bodrum tarafından özellikle hafta sonları kalabalık olur diye düşünüyorum. Biz de öyle geliyorduk. Ama bu kadar da sakin olması normal mi onu da bilemedim valla. Buraya da böyle bir tiny house kondurmuşlar. Şimdi şöyle sempatik bir hediyelik eşya dükkanıymış. Hadi bir bakalım dedik. <laughs> Benlik işler. Güzel şeyler var diye tahmin ediyorum. Bir bakalım fiyatlar da güzel mi? İşte böyle rengarenk bir dükkan. Yani bir şey almasanız bile gözünüz şenlensin.
Şimdi biz çökertmede, Fesleğen koyunda denize sıfır ve bedava <laughs> olarak kaldık. Güzel, hakikaten püfür püfür, bazen aşırı da esmişti ama sonra böyle akşam saatlerinde 9'dan sonra filan yumuşadı hava. Güzel bir gece geçirdik. Şimdi yine güneye doğru gidiyoruz. Bakalım nerelere gideceğiz. Şimdi tabii şunu söylemek istiyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olun, bildirimlerinizi açın. <laughs> Ki bu kadın nereye gitmiş, nereden çıkacak şimdi <laughs> diye merak edip durmayın. <laughs> Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.